Ben Elif, 22 yaşındayım ve bunu anlatırken bile boğazıma bir yumru oturuyor. Çünkü bazı cümleleri bir kez kurarsan geri dönüşü olmuyor. Bazı hatalar var. Dışarıdan bakınca küçük görünüyor. İçeriden yaşayınca bir ömürlük ağırlık bırakıyor. Bana sorarsanız tek bir soru var. Bir gecede aldığın bir karar bütün hayatını ikiye bölebilir mi? Benimkini böldü. Hem de öyle sessiz, öyle sinsi bir şekilde ki hala ne zaman telefonumu uçak moduna alsam elim titriyor. Büyük bir holdingde sekreter olarak işe başladığım gün daha dün gibi. İstanbul'da o yüksek binaların arasında cam kapılardan girip çıktığın, herkesin hızlı yürüdüğü o kurumsal dünyada yeni bir işe başlamanın stresi zaten yetiyordu bana. Üstüne bir de 6 aylık evliydim. Daha balayının fotoğrafları telefonda duruyordu. Evde yeni düzen oturmamıştı. Eşim iyi bir insan, beni sever. Bazen kıskançtır, bazen de fazla gururlu. İşe girerken kendime söz vermiştim. Ne olursa olsun evliliğimi koruyacağım. İlk günler her şey normaldi. Evrak, mail, toplantı takvimi, ta ki müdürümle göz göze gelene kadar. O bakışları tarif etmek zor. Hani biri seni uzun uzun süzer ama bunu açıkça yapmamaya çalışır. Ben hissediyordum. Koridorda yürürken, toplantı odasının camından geçerken sanki bir ağırlık gibi üzerimdeydi. İlk başta kuruntu dedim. Yeni iş, yeni ortam, kafam abartıyor sandım. Ama sonra bazı küçük detaylar birikti. Bir şey sorarken ses tonunun yumuşaması, "Teşekkür ederim Elif" derken gözünü kaçırmaması, bazen masama gereksiz yere uğraması. Bunlar tek tek bakınca bir şey değil ama hepsi yan yana gelince insanın içinde bir alarm çalıyor. Ben o alarma sadakatle karşılık verdim, gülümserdim ama mesafe koyardım. Konuyu hemen işe getirirdim. Çünkü ben eşimi seviyordum. En azından o günlerde öyle sanıyordum. Aradan birkaç hafta geçti. Bir gün öğleden sonra müdürüm beni odasına çağırdı. Sesi her zamanki gibi sakindi ama netti. Yarın sabah şehir dışına çıkıyoruz. 2 günlük bir iş seyahati. Toplantı notlarını ve dosyaları sen hazırlayacaksın. Benimle gelmen gerekiyor. O an kalbim hızlandı. Çünkü görev tanımımda seyahat vardı ama daha yeniydim ve açıkçası onunla yalnız kalma fikri bile beni geriyordu. Tabii, dedim, profesyonel görünmeye çalışarak. İçimden ise tek bir şey geçiyordu. Bu durumu eşime nasıl anlatacağım? Çünkü eşim, müdürle 2 gün gidiyorum cümlesini iyi karşılamazdı. Hemen soru yağdırırdı. Başka kim var? Nerede kalacaksınız? Aynı araba mı? Neden sen? Ben o sorguya dayanamazdım. Kavga çıkardı. Ben ağlardım. O susardı ve her şey daha kötü olurdu. O gece eve gittiğimde tam söyleyecektim. Ama eşimin yüzü yorgundu. İşten geç gelmişti. Yemek yerken bile gözleri kapanıyordu. Bir şey mi var? Dedi.
O an boğazım düğümlendi. Var dedim ama devam edemedim. Çünkü içimde tuhaf bir korku vardı. Söylersem sorun olacak, söylemezsem daha büyük sorun olacak. En sonunda şunu diyebildim. Yarın işten geç çıkabilirim. Yoğunluk var. Yalan sayılmazdı ama eksikti, çok eksikti. Gece uyuyamadım. Bir yanım diyordu ki, Elif, bu sadece iş. Diğer yanım fısıldıyordu. Ya o bakışlar? Ertesi gün sabah erkenden şirkete gittim. Dosyaları hazırladım, müdürümle yola çıktık. Arabada şoför vardı. Konuşmalar resmiydi. Gün içinde toplantılar yapıldı, notlar alındı. Her şey profesyoneldi. Ama akşam oldu mu? İşler karıştı. Toplantılardan biri uzadı. Bir imza bekledik. Bir sunumda sorun çıktı. Son dakika değişiklikleri derken saat ilerledi. Planlanan saatte çıkamadık. Şehir merkezinden otele doğru giderken hava tamamen kararmıştı. Ben camdan dışarı bakıyordum. İçimde garip bir sıkışma vardı. Yorgunluk, gerginlik, eve yazmalı mıyım kaygısı. Otelin önüne geldiğimizde saat gece yarısına yakındı. Lobide ışıklar loştu. Resepsiyondaki görevli bilgisayara baktı ve yüzü bir an ciddileşti. Maalesef, dedi. Bugün bir karışıklık olmuş. Şu an sadece tek odamız kaldı. Ben bir an anlamadım. Nasıl yani, dedim. Sesim istemsiz yükseldi. Görevli açıklamaya başladı. Şehirde bir etkinlik varmış. Oteller doluymuş. Rezervasyonlar çakışmış. Ben dinlerken beynimde tek bir cümle dönüyordu. Tek oda. Müdürüm sakin bir şekilde sordu. Başka otel var mı? Görevli başını salladı. Bu saatten sonra çok zor. Yakın çevrede boş yer görünmüyor. İşte o an müdürüm bana baktı. O bakış günlerdir hissettiğim bakışın daha net haliydi ve içimde küçücük bir şüphe kıpırdadı. Bu karışıklık gerçekten karışıklık mıydı? Aklıma ilk gelen şey şu oldu. Eşime ne diyeceğim? Çünkü ben eşime otelde tek oda vardı, mecbur kaldım diyemezdim. O bunu mecbur olarak görmezdi. Gözünde biterdim. Güveni kırılırdı. Evliliğimiz daha 6 aylıktı. Zaten yeni yeni birbirimize alışıyorduk. Müdürüm sanki çok normal bir şeymiş gibi dedi ki, merak etmeyin Elif, ben kanepeye geçerim, siz yatağa alırsınız. Yarın erkenden toplantımız var, başka seçeneğimiz yok. Bu cümle mantıklıydı ve evet, teoride başka seçenek yok gibiydi. Ama içimdeki alarm tekrar çaldı. Resepsiyondaki görevli anahtarı uzattı. Benim elim havada kaldı. Müdürüm anahtarı aldı. Hadi, yorgunsunuz. Asansöre bindiğimizde aynadaki yansımama baktım. Yüzüm bembeyazdı. Odaya girdiğimizde ilk yaptığım şey çantamı yatağın kenarına bırakmak oldu. Oda genişti ama yine de iki kişi için fazla yakın hissettiriyordu. Müdürüm ceketini askıya astı.
Ben hızlıca duş alıp çıkacağım. Ben de tabii dedim. O banyoya girince odada yalnız kaldım. Telefonum elimdeydi. Eşime yazmak istedim. Gece geç oldu. Otele geldik. Ama sonra gözüm anahtara, tek odaya, yatağa takıldı. Bir mesajla bunu açıklayamazdım. Ararsa ne diyecektim? Sesim titrerdi, şüphelenirdi. Neden aynı odadasınız derdi. O an içimde korkuyla karışık bir kaçış dürtüsü oluştu. Telefonumu uçak moduna aldım. Evet, bunu yaptım. Çünkü o an gerçeği söylemekten daha kolay geldi. Sabah açıklarım dedim kendime. Sadece bu geceyi atlat. Ama bazı geceler atlatılmıyor. Müdürüm banyodan çıktı. Sanki her şeyi normalleştirmeye çalışır gibi konuştu. Böyle aksilikler olur. Sizi de zor durumda bıraktım. Kusura bakmayın. Ben yok sorun değil dedim. Ama sesim ince çıktı. Sonra bir şey yaptı. Resepsiyonu arayıp odaya içecek istedi. Birer kadeh bir şey iyi gelir. Ben reddetmeliydim. Yok teşekkür ederim demeliydim. Ama yorgundum. Gün boyu gerilmiştim. Bir yanım, bir yudumdan bir şey olmaz dedi. Bir yanım, bu gece zaten tuhaf, bari sakinleşeyim diye düşündü. İçecekler geldi. Kadehler masanın üstündeydi. Odanın sessizliği daha da büyüdü. Müdürüm kanepeye oturdu. Ben yatağın kenarına. Aramızdaki mesafe fiziken birkaç adım ama ruhen sanki uçurumdu. İlk başta iş konuştuk. Toplantının detayları, yarının programı. Sonra konu yavaşça kişisele kaydı. Evliliğiniz nasıl gidiyor Elif dedi. Bu soru o kadar beklenmedik, o kadar yakındı ki elimdeki kadeh titredi. İyi dedim, kısa kestim. Yeni evlilik zordur dedi. İnsan bazen kendini yalnız hisseder. O cümle kalbime dokundu. Çünkü evet, bazen yalnız hissediyordum. Eşim iyi bir adamdı ama bizim aramızda konuşulmayan şeyler vardı. Ben duygularımı anlatmakta zorlanırdım. O da dinlemekte. Müdürüm konuşurken gözleri benden ayrılmıyordu. Ben her yudumda biraz daha gevşiyordum. Ama hala aklımın bir köşesinde eşim vardı. Bir de telefonumun uçak modunda olması sanki beni dünyadan koparmıştı. Bir süre sonra müdürüm dedi ki, size ilk günden beri saygı duyuyorum. Disiplininize, duruşunuza. Bu bir iltifat gibi görünüyordu ama altında başka bir şey vardı. Ben bunu hissediyordum ve en kötüsü içimde bir yer bu ilgiden hoşlanıyordu. Bunu itiraf etmek bile utanç verici. Ben hep sadık eş olmayı gurur sanırdım. Ama o gece anladım ki insanın içinde saklı kalan duygular doğru zamanda değil de yanlış zamanda dokunulursa insanı sürükleyebiliyor. Müdürüm bir adım yaklaştı mı yoksa bana mı öyle geldi bilmiyorum. Ama nefesi daha yakın hissettirdi.
Bazen, dedi, insan doğruyu yapmaya çalışırken çok yorulur. Ben gülümsedim. Ama o gülümseme kendime bile yabancıydı. Ben, dedim. Sonra sustum. Çünkü cümle devam ederse geri dönüş olmayacağını hissettim. Ama içki, yorgunluk, gecenin ağırlığı ve o tek oda hepsi bir araya gelince ağzımdan şu çıktı: Ben de yoruldum. O an gözlerim doldu. Müdürüm başını hafif eğdi, neden dedi ve ben anlatmaya başladım. Eşimin kıskançlıklarını, benim susuşlarımı, evdeki sessiz kavgaları, ben kimseye bir şey anlatamıyorum dedim. Her şeyi içimde tutuyorum. Müdürüm dinledi. Gerçekten dinledi. Bazen sadece anlıyorum dedi ve o an birinin beni anlaması bana iyi geldi. Sonra çok küçük bir an oldu. Bir bakış, bir duraksama. İnsanın aklı dur derken kalbi artık çok geç dediği o an ben kendimi geri çekmedim. Müdürüm de geri çekilmedi. Devamını açık açık anlatmayacağım. Sadece şunu söyleyeceğim. O gece sınır çizgim silindi ve ışıklar bir noktada sanki karardı. Sabah uyandığımda ilk yaptığım şey telefonumu elime almak oldu. Uçak modunu kapattım. Bildirimler yağdı. Eşimden mesajlar. Neredesin? Uyudun mu? İyi misin? Ve bir de arama geçmişi birkaç kez aramış. Mideme bir ağrı girdi. O an anladım, ben sadece bir hata yapmamıştım. Ben bir yalanın içine düşmüştüm. Müdürüm sanki hiçbir şey olmamış gibi davrandı. Ben de profesyonel maske taktım. Toplantıya gittik, işimizi yaptık. Dönüş yolunda camdan dışarı baktım. İçimde tek bir cümle tekrar ediyordu. Ben ne yaptım? Eve döndüğümde eşim bana sarıldı. Merak ettim dedi. Ben de sadece yoğun geçti dedim. Bitti sanıyordum. Sanki o geceyi bir çekmeceye kilitleyip anahtarı atabilirmişim gibi. Ama hayat öyle çalışmıyor. Aradan bir ay geçti. Bir sabah aynaya baktım. Yüzüm solgundu, midem garipti. Kokulara hassastım. Stres dedim, yorgunluk. Sonra gecikmeyi fark ettim. Kalbim yerinden çıkacak gibiydi. Eczaneden aldığım test elimde titriyordu. Banyo kapısını kapattım. Dakikalar geçmedi, süründü ve sonuç iki çizgi. Dizlerimin bağı çözüldü. Yere çöktüm. Çünkü o iki çizgi hayatımın en ağır sorusunu getirdi. Bu çocuk kimin? Eşimle evliydim ama o gece de vardı. Zamanlama, hesap, hepsi birbirine girdi. Net bir şey söyleyemiyordum. O an ilk düşündüğüm şey eşime söylemeliyim olmadı. İlk düşündüğüm şey ben bunu nasıl saklarım oldu. Evet, korkakça. Evet, yanlış. Ama içimdeki panik beni yönetiyordu. Eşime hamile olduğumu söylesem sevinirdi. Bebek hayali kurardı. Ama ben o sevinci izlerken içimden şunu düşünürdüm. Ya o bebek onun değilse söylesem, sonra şüphe doğsa evlilik biterdi. Söylemesem ben içten içe çürürdüm. Müdürümle bir daha o geceyi konuşmadık.
İş yerinde göz göze gelince bile içimde bir utanç dalgası yükseliyordu. O ise sanki planladığı şey gerçekleşmiş ve şimdi sessizce izliyormuş gibi sakindi. Ben bazen bu tek oda olayı gerçekten tesadüf müydü diye düşünüyorum. Çünkü o geceye giden her şey fazla yerli yerindeydi. Geç kalmamız, otelin dolu olması, başka seçenek kalmaması. Ama ne olursa olsun son kararı veren bendim. Ve şimdi bedenimde büyüyen bir hayat var. Ama ben o hayata bile dürüst başlayamıyorum. Asıl itirafım burada. Ben hamileyim ve bebeğin babasının eşim mi yoksa müdürüm mü olduğunu bilmiyorum. Bunu eşime söyleyemiyorum. Çünkü onun gözünde hata diye bir şey yok. Onun gözünde bu yıkım. Ben her gün eşimin yüzüne bakıyorum. O bana iyi misin diyor. Ben iyiyim diyorum. Her gün müdürümün yanından geçiyorum. O bana kolay gelsin diyor. Ben sağ olun diyorum ama içimde bir sır bağırıyor ve ben o sesi bastırmak için daha da susuyorum. Bazen geceleri uyanıyorum. Elimi karnıma koyuyorum ve gözlerim doluyor. Çünkü bu bebeğin hiçbir suçu yok ama benim hatamın gölgesinde büyüyor. İşte bu yüzden anlatıyorum. Şimdi sana soruyorum. Sen benim yerimde olsan ne yapardın? Eşine her şeyi anlatır mıydın? Yoksa gerçeğin ortaya çıkmasını bekleyip her gün biraz daha mı tükenirdin? Eğer bu hikaye sende bir duygu bıraktıysa kanala abone olmayı unutma. Ve eğer senin de kimseye anlatamadığın bir itirafın varsa anonim olarak gönderebilirsin. Belki de bir gece senin hikayeni de burada gece yarısı itiraflarında anlatırız.